Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM 14 Mayıs haftanın önerilerinde bu hafta. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bulaşık makinesi kapsülü 30 kapsül Asperox Sparks fiyatı 149 lira 50 kuruş. İthal pilavlık pirinç geliyor efsane marka 5 kilogram fiyatı 119 lira. Tam buğday unu geliyor Söke 1 kilogram fiyatı 22 lira 50 kuruş. Tam çavdar unu geliyor Söke marka 1 kilogram fiyatı 25 lira. Buğday unu geliyor Meram un 10 kilogram fiyatı 135 lira 75 kuruş. Domates salçası geliyor Tukaş marka 1650 gram fiyatı 89,50. Siyah zeytin geliyor Marmara Birlik fiyatı 109 lira. Yerli kırmızı mercimek geliyor Saban marka 2,5 kilogram fiyatı 74 lira 75 kuruş. Saban marka pilavlık bulgur geliyor fiyatı 49 lira. Nohut geliyor Saban marka 2,5 kilogram fiyatı 119 lira 50 kuruş. Pirina yağı hafif lezzetler zeytinyağı geliyor 1 litre fiyatı 149 lira. Garnitür geliyor Tamak marka 550 gram fiyatı 27 lira 50 kuruş. Kaya tuzu geliyor Safir marka 1500 gram fiyatı 11 lira 50 kuruş. Salatalık turşusu Tat marka 1600 gram fiyatı 59 lira 50 kuruş. Beyaz sirke geliyor Yeni Kavaklıdere 2 litre fiyatı 25 lira. Elma sirkesi geliyor fiyatı 24 lira 50 kuruş. Limon suyu geliyor Yakamoz marka fiyatı 15 lira. Ketçap geliyor Heinz marka fiyatı 32 lira 50 kuruş. Heinz marka yine acılı mayonez geliyor fiyatı 64 lira 50 kuruş. Nar ekşisi geliyor %100 Rena marka fiyatı 49 lira 50 kuruş. Çeşni çeşitleri geliyor mangal ve tavuk çeşnisi 28 lira 50 kuruş. Acı sos geliyor Ceres marka 110 gram fiyatı 28 lira 50 kuruş. Köri geliyor Green Life marka fiyatı 29 lira 50 kuruş. Akto marka fıstıklı soğuk baklava geliyor fiyatı 119 lira. Şinitzel geliyor 1000 gram fiyatı 85 lira. Donuk ördek geliyor Aydoğdu marka fiyatı 110 lira.
Soslu piliç kanat geliyor Er Piliç 1000 gram, fiyatı 95 lira. Soslu köfte çeşitleri geliyor Namet marka, fiyatı 65 lira. Kibrit geliyor onlu, fiyatı 35 lira. Kağıt havlu geliyor 8'li Papya marka, fiyatı 79 lira. Tül ve çamaşır beyazlatıcı geliyor Giz marka, fiyatı 39 lira 50 kuruş. Konsantre çamaşır yumuşatıcısı Yumoş Ekstra Sakura, fiyatı 89,50. Yumoş deterjan sıvı çamaşır deterjanı geliyor, fiyatı 139,50. Yarım yağlı dilimli tost peyniri geliyor, fiyatı 185 lira. Yarım yağlı tost peyniri geliyor, fiyatı 255 lira. Dilimli piliç salam geliyor Banvit marka, fiyatı 9 lira 50 kuruş. Torku sucuk dana kangal geliyor, fiyatı 175 lira. Makarna çeşitleri geliyor Oba marka, fiyatı 9 lira 75 kuruş. Yarım yağlı yoğurt geliyor Eker 5 kilogram, fiyatı 139 lira. Tutuşturucu jel geliyor 1 litre, fiyatı 45 lira. Körüklü pipet geliyor 50'li, fiyatı 25 lira. Tek kullanımlık onlu masa örtüsü Pratik Ser, fiyatı 37 lira 50 kuruş. Kağıt çatal kaşık bıçak geliyor 8'li, fiyatı 8 lira 95 kuruş. Çıra doğal reçineli geliyor, fiyatı 12 lira. Mangal kömürü geliyor 2 kilogram 99 lira. Rolon geliyor Voit marka kadın ve erkek, fiyatı 55 lira. Deodorant geliyor kadın ve erkek, fiyatı 75 lira. Parfüm geliyor kadın ve erkek yine marka, fiyatı 139 lira. Limon kolonyası geliyor Selin marka, fiyatı 42 lira 50 kuruş. Yine Selin marka parfümlü kolonya geliyor Okyanus esintisi, fiyatı 49,50. Gillette Mach 3 tıraş bıçağı geliyor, fiyatı 182 lira 50 kuruş. Tıraş bıçağı geliyor Gillette Venüs kadınlar için, fiyatı 215 lira. Hazneli deterjan fırçası geliyor, fiyatı 38 lira 50 kuruş. Kil maskesi geliyor, fiyatı 19 lira 50 kuruş.
Nemlendirici el ve vücut kremi geliyor. Hobi marka, fiyatı 45 lira. Sleepy avantaj paketli ıslak havlu geliyor. Fiyatı 69 lira. Kotex günlük pet geliyor ince. Fiyatı 29 lira 50 kuruş. Hijyenik pet ekstra uzun gece geliyor Kotex 9'lu 59 lira 50 kuruş. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.